Çok değerli ana vatanımızın Büyük Millet Meclisi Başkanı, değerli hocam, Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı, saygıdeğer hocam, muhalefet partilerinin çok değerli başkanları ve temsilcileri, ana vatanımızdan, Türkiye'den gelen çok değerli sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yine bugün aramıza ana vatandan gelip katılan ve bizim görmediğimiz çok değerli misafirler, yine soydaşlarımız, dindaşlarımız, Bulgaristan Başmüftüsü değerli dostumuz, kardeşimiz, yine Makedonya'dan gelen çok değerli dostlarımız, kardeşlerimiz ve siz Batı Trakya'dan Meriç ile Karasu arasından gelen çok değerli kardeşlerim, soydaşlarım, hemşerilerim, bu acılı günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilhassa bizleri daima sahiplenen, bizlere bir dost, bir kardeş, bir baba gibi davranan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamıza da gönülden teşekkür ediyoruz. Daima kendisini ziyaret ettiğimiz zaman bizleri geçmişte bir baba, bir büyük dava adamı, devlet adamı gibi karşıladılar. Kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün de aramıza çok değerli heyetiyle birlikte gelmesiyle bize olan sevgisini gösterdi. Ben bunları ifade edecek başka kelimeler bulamıyorum. Anlam ve mana yükleyecek kelimeler de bulamıyorum. Sayın Başkanımıza gönülden teşekkür ediyorum. Yüreğinize, ayaklarınıza sağlık diyorum. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, ben Ahmet Mete kardeşimizin özgeçmişini anlatmayacağım. Çok anlattılar. Ben sadece şunu söyleyeceğim.
bin dokuz yüz doksan yılında rahmetli Aga'yla beraber müftülüğümüze, müftülüklerimize tayinler başladığı zaman bu aziz milletin oylarıyla bin dokuz yüz doksan yılında o İskeçe'ye, ben de Gümülcine'ye seçilmiş müftü olarak halkımızın hizmetine başladık. Rahmetli Mehmet Aga'yla, Allah rahmet eylesin, on yedi yıl hep beraber koşturduk. O gün Aga'nın ben küçüğüydüm. Kendisine Hafız abi, hocam diye hitap ediyordum. Fakat iki bin yedi yılında hak tecelli buldu, aramızdan ayrıldı ve İskeçe'de bir bayram günü yaptığımız seçimle Ahmet Mete kardeşimiz müftü olarak seçildi. Ben bu sefer onun ağabeyi oldum ve İskeçe'deki seçimden sonra Gümülcine Türk Gençler Birliği'nde kendisine bir tören yaptık. O gün bugün olduğu gibi, bu yıl olduğu gibi o gün de Batı Trakya Türkleri Yüksek Kurul veya Danışma Kurulu'nun başkanlığını yapıyordum. Kendisine cübbe giydirdim. Sonra da sarığı taktım, sarığı giydirdim. Sarığı taktığım zaman bana şunu dedi. Hocam, çok ağır yükün altına girdiğimi biliyorum. Aga'nın arkasından İskeçe'de müftülük yapmak çok zor. Ben bu fesi, bu sarığı artık çıkarmayacağım dedi. Ve gerçekten de kendisiyle on beş yıl omuz omuza mücadele ettik. Üzüldüğümüz günler oldu, sevindiğimiz günler oldu ve uzun uzun dertleştiğimiz günler oldu. Bana en çok ettiği şikayet de şu oldu. Beni uzaktan gelen taşlar canımı acıtmıyor ama yakından gelen taşlar canımı acıtıyor diye serzenişte bulunurdu. Gerçekten ben otuz iki yıldır, Aga on yedi yıl, değerli kardeşim küçüğümdü ve bana devamlı hocam diye hitap ediyordu, saygıda kusur etmiyordu. on beş yıl beraber çalıştık.
Ve kendisi gerçekten dürüst, saygılı, merhametli bir insandı. Bunu huzurunuzda söylemem lazım. Merhamet sahibiydi gerçekten. Ama memleket o kadar taşlı bir yol var ki memlekette, o kadar dikenli yol var ki bu yolda yürümek gerçekten zor. Size taşın nereden ne zaman geleceğini bilemiyorsunuz. Ama hep beraber konuştuğumuz zaman ona şunu söylüyordum. Biz günahkar kullarız. Her atılan taş günahlarımızın affına vesile olur. Çünkü biz peygamber varisleri, mirasçılarıyız. Peygamberimiz bizden daha kötülerini çekti. Bizim arkamızda bizi destekleyen, bizi seven insanlar var. Peygamberimizin de vardı ama bizim arkamızda on binler var. İşte burada gördüğümüz gibi. Onun için bu insanların desteğiyle bu davayı biz yürüteceğiz. Ve çok güzel bir söz söylüyordu. Diyordu ki onlar bizi sorgulayacaklar, sorduklarını söyleyeceğiz ama yine de yola devam edeceğiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Zülcelal için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna arsalnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîrâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem innemel ulemâ verasetul enbiyâ. Sadaka Resulullah. Aziz Müslümanlar, hep birlikte İskeçe Müftüsü Ahmet Mete hocamızın cenaze namazını kıldık. Allah kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Bizler de musallaya gelip böyle namazımız kılındığında kalabalık cemaatlerle namazımızın kılınması, <clears throat> kılınmasını Rabbim nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ey Nebi, ey Muhammed, biz seni ancak bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, bir davetçi olarak gönderdik. Allah'ın dinine davetçi olarak gönderdik. Hadis-i şerifte ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, alimler peygamberlerin varisleridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iyiliklerin kötülüklere hakim olması için gerekli olan çalışmalarını yaptı, buna şahit oldu. Gerekli olan müjdelemesini yaptı. Hep insanları güzelliklere, iyiliklere teşvik etti, uyarıcılık vazifesini yaptı, davetini yaptı ve bunu alimlere emanet ederek Rabbine yürüdü. İşte Ahmet Mete hocamız bir peygamber varisi olarak son nefesine kadar İyiliklerin kötülüklere hakim olması için gerekli şahitliğini yaptı, biz buna şahidiz. Uyarıcılığını yaptı, biz buna şahidiz. Müjdeleyiciliğini yaptı, şahidiz. Davetini yaptı, şahidiz. İrşadını gençlere yönelik, çocuklara yönelik, ailelere yönelik çalışmalarını kardeşlik içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde bu vazifelerini yaptı. Ama Peygamber Efendimizin hadisi şerifinden hareketle cenazelerin ardından Müslümanların Müslümanlar üzerindeki haklarından birisinin de helalleşmek ve şahitleşmek olduğundan hareketle hepinize tekrar soruyorum. Ahmet Mete hocamızı hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Burada şu güneşin altında toplandığımız gibi mahşer günü hiçbir gölgenin bulunmadığı bir anda Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında, onun gölgesi, arşının gölgesi altında toplanmayı, buluşmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için Ahmet Mete hocamızın mekanının cennet, makamının âli olması için, Allah rızası için El Fatiha.